Herkese merhabalar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani sürekli uzun aralıklarla video çekiyorum biliyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Ama fırsat buldukça atmaya çalışıyorum. Ee, <clears throat> gördüğünüz üzere hiç yani tekrar girip oynamadım. Şimdi kaldığımız yerden devam. Ashfall map'indeydik. yüzde otuz hala gördüğünüz gibi. Daha burayı bitirmedik. Hmm, sıradaki görevimiz e, Fenhorn'lardan öldüreceğiz. <clears throat> Fire Fen'den. Bakalım öldürebiliyor muyuz? Bayağıdır girmiyorum. Oyunun sesi çok fazla. Onu kıstık. <clears throat> Birazcık açayım. Sanırım öldüremiyoruz ama. on beş tane de bayağı fazla. Yine bir destek almamız gerekebilir. O yüzden diğer hesabımı getireceğim yanına. <clears throat> Hızlı bir şekilde bitirebilmek. Ee, gördüğünüz gibi kaç? altı tane map'imiz kaldı bununla beraber. Yani bununla bitirmedik daha tabii. Henüz. <clears throat> Böyle bu şekilde halledelim. Hesabı getirdim. Atalım. Hemen on beş tane. Aşağıda olması. Aşağılarda da vardı. Yani slotları bu şekilde şey yapabilirsin. Oldu.
Evet, dokuz. Son kaldı altı tane. Hala canımız gidiyor. Son kaldı üç tane. Bu arada bunları öldüremememizin sebebi de şu. Normalde şöyle söyleyeyim. Bizim gücümüz atıyorum şu map'e falan yetiyor diyelim. Atıyorum buradakileri artık kesemiyoruz. Normalde kesemediğimiz zaman yan görevlere başlamanız gerekiyor ki güçlenin levelinizi atlatın diyerekten. Fakat ben işte sırayla gittiğim için o yüzden yan hesabımdan destek alıyorum şu anda. O şekilde görevleri bitiriyoruz. O şekilde hızlı hızlı bitiriyorum. <clears throat> Diğer hesabımdan devam edeyim. Devam edeyim. Diğer hesaba da telefonla giriyorum bu arada. O yüzden biraz kontrolü zor. Bunlardan bayağı az çıkıyor. Bu arada şunu göstereyim. Şurada bir shorty var. Ve bunun spamlanması çok uzun sürüyor. Yani şansınıza. O yüzden bunu şu an öldürmüyorum. Yani tabii başkaları da öldürebilir. Öyle bir durum da var. Ee, ama <clears throat> Ee, başkaları da öldürebilir tabii ki. Görev, yani bir görev geliyor size ve uğraştırıyor belki, yani günlerimi verdim o şeye denk getirebilmek için. Öyle söyleyeyim. Kız oldu. Son altı tane kaldı. Görüntü biraz şey oluyor şu an, boş oluyor biliyorum ama sıkılıyorsunuz büyük ihtimalle. Amacım hangi slotları kesmek, hani onu göstermek tabii ki. Görev gidişatı nasıl olduğunu bilmeniz. on dört, onunla on beş. Evet, bunu da kabul ettik. Bakın bunu öldürmemi istiyor. Gördüğünüz gibi. beş yüz canı var gözüküyor ama oldukça zor. O yüzden hemen yardım ettim. Evet. Ve aşağı tarafa inmemiz. Ve devam ediyoruz. Daha halka var. Onun üzerinde duracağız. Sonra büyük ihtimalle bize ejderi kesmemizi isteyecek bizden. Hemen de görevi verelim hemen. Bunu kesmemizi istiyordu diye hatırlıyorum. Burası için hemen ölüp geri dönelim. Daha hızlı oluyor. Şimdi Firezard'lardan yine bir şeyler çıkartmam gerekiyor. Oyun diyoruz. Bir oldu.
Hala bir oldu şimdi. Tamam. Son bir. Hadi bu da çıksın. <clears throat> Bu da bitti. Devam. Tekrar fenlerden öldürmemiz istiyor. Burada bayağı bir zaman harcıyor. Gördüğünüz gibi. Bölümde bu kısımda. Muhtemelen ben hmm, hızlandıracağım.
Şimdi devam edebiliriz. Sadece yumurta patlatıyoruz. Onlara hiç bulaşmayacağım. Çünkü ben öleceğiz. Okey, sıkıntı yok. Görevi bitirelim. Ah, yine başladık öldürmeleri. Bitti. Şimdi aşağıdaki ejderhayı öldürmemizi istiyor. Sırada o var. Hadi. Öldük ama ucunda. Ben vurmaya başlıyorum. Bu da bitti. Şimdi görev verelim.
Görevi de aldık. Level atladık. Çok güzel. Dragon Slayer Tent'e geri dönmemizi istiyor. Bu arada o sandıkları biriktiriyorum beraber açalım diye toplu bir şekilde açacağım. Bunu da e, buradaki bütün haritaları bitirdiğimiz zaman açmayı düşünüyorum. Yani görürüz bakalım iyi bir şey çıkacak mı yoksa hepsi tırt mı olacak? Onu görmüş oluruz. Evet, girelim bakalım. <clears throat> Konuşuyoruz. Tokenimizi de aldık. Zincirlerden girdik bakalım. Sinematiğe geçiyorum. Böyle bir bakalım. yüzde kırk dokuz olmuş. Ee, videoyu burada bitireyim. Ee, bir, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.